Geldik 19. yüzyıla. 19. yüzyılda Avrupa'da endüstri devrimiyle beraber toplum değişiyor, insan değişiyor, haliyle sanat ve sanat akımları değişiyor. Müzik ve resim konuşalım istiyorum çünkü 19. yüzyılda tüm bu bahsettiğim etkilerle müzik ve resim birbirine çok yaklaşıyor. Birbirlerini çok etkilemeye başlıyorlar. Hatta en çok etkiledikleri dönem de empresyonizm diye adlandırılan izlenimcilik akımı. Fakat bu işi bir uzmana danışmakta yarar var. Evet. O yüzden yanımızda bugün Sedat Girgin var. Anlatır mısın bize izlenimcilik akımını, izlenimcilik akımının o dönemde işte sanata yansımalarını? Yani şöyle başlayayım. İzlenimcilik aslında 1800'lerin sonunda Paris'te çıkan bir grup ressamın aslında bir özgürlük arayışı gibi düşünebiliriz. O dönem salon sergisine karşı olarak bir, bir grup ressam bir sergi açıyorlar. Hatta o sergide Monet'in bir resmi var. İzlenim gün doğumu diye. Bu Resmin aslında ismi bu akıma isim babası oluyor. Bu sergide aslında böyle ressamlar daha serbest e, resimler yapıyorlar. Yani o serbest resimlerini sergiliyorlar. Hatta bir grup e, eleştirmen, gazeteci bu sergiye gelip bunlar çok taslak çalışmalar deyip biraz böyle alay konusu oluyor. E, hatta bu izlenim tablosunun isminde dalga geçip bunlar izlenimciler diye böyle bir onlara isim takıyorlar. Peki bir resme baktığımız zaman o resmin empresyonist olup olmadığını nasıl anlarız? Şimdi şöyle, o dönemki ressamlar, ondan önceki ressamların aksine daha böyle rahat özgürlük arayışının içindeler. Yani bu özgürlük arayışı nasıl oluyor? Doğaya çıkıyorlar. Zaten Monet'in bir hocası var, buna doğada nasıl resim yapılır, onu öğretmiş. Doğada da hızlı davranman gerekiyor. Sert fırça darbeleri var. Ezelimcilikte, genelde empresyonizmde daha çok baktığımızda daha fırça darbelerini görürüz daha belirsiz o ondan önceki dönemlerdeki o bilimsel perspektiflerin dışında atmosfer perspektifi kullanılır, daha renk perspektif perspektifleri kullanılır. Onlara baktığımızda böyle daha belirgin olmayan fırça darbeleri, daha böyle hızlı çalışılmış bir etki var. Bu hızlı çalışılmış etki de doğada hızlı olman gerekiyor ve doğadaki o süre kısıtlamasından dolayı bitmemiş resimler çıkıyor sergiye. Bu bitmemiş resimler de insanlarda taslak havası uyandırıyor. Bunun sebebi belirsizlik ama bu formu aramalarının sebebi de bir özgürleşme isteği. Demek ki var olan kalıplardan sıkılmışlar ki böyle bir arayışa girmişler. Evet o dönemki çok böyle mükemmel diyebileceğimiz resimlerin karşı olarak bunlar daha içlerinden geldiği gibi işte doğanın onlarda da uyandırdığı duyguları tablolara, resimlere aktarmaya çalışıyorlar. Yani oradaki çıkıp doğayı resmetmek sadece düşünülmemeli. Biraz da doğanın onlara kattığı duyguyu biraz daha hissetmek gerekiyor. Yani onlar izlenim konusu biraz daha doğayı izleyip bizde uyandırdığı duyguyu nasıl tabloya aktarırız? Hep bu düşüncenin peşinde gitmişler. Fırça darbeleri daha serbest, daha birbirine işte renk geçişleri daha özgürce. Yani oradaki renk kullanımı sınırsız, daha parlak renkler. Koyu renklere gitmiyorlar. Ondan önceki dönemlerde çok koyu resimler var. Bunlar onlara karşı olarak daha parlak renkler. Siyah çok kullanmıyorlar. E, gölgelemelerde daha e, doğanın onlara hissettirdiği veya doğada gördükleri gibi gölgeleri daha e, renkli olarak resmedebiliyorlar. Peki bu izlenimcilik akımında başka hangi ressamlar var? E, Monet dışında Mane var, Renoir var, Degas var, e, Pissarro var, Sero var. Matt Bazel Morriso var mesela. Hatta o sergideki tek kadın e, ressam. Evet. Sezan bu dönem değil miydi? Sezan, Gauguin, Van Gogh bunlar daha sonra da post impresyonistler olarak devamları geliyor. Bu dönemin en karakteristik özelliği nedir? Aslında bu dönemde sadece doğaya çıkıp resim yapmıyorlar. Bilinç altındaki duyguları doğanın onlarda uyandırdığı duygularla birleştirip bunları tablolara yansıtıyorlar. Yani burada bir aslında duygu durumunun aktarımı da var. Doğadan esinlenip duygularını nasıl aktaracaklarını hislerini nasıl aktaracaklarını buluyorlar. Çok enteresan bir dönem bu 19. yüzyıl Paris'i. Yani ne kadar fazla iletişim vardı. var. Düşünsenize çok önemli ressamlar, çok özel, önemli yazarlar, çok önemli müzisyenler hep bir aradılar kafelerde, Montmartre'da ve eserlerini birbirlerinden eklenerek yazıyorlar. Mesela Monet en yakın arkadaşlarından bir tanesi Debussy. Hatta şöyle bir ortam var. Manerme isimli önemli bir şair bir panın öğleden sonrası için bir şiir yazıyor. Sonra o şiiri Edward Mane resmediyor. Ardından Debussy onun için bir prelüt besteliyor. Yani tüm sanatlar birbirlerinden, sanatçılar birbirlerinden etkileniyorlar o dönemde. O dönem Türkiye'de ne oluyor? o dönemde çal dönem var. buradan Türkiye'den daha doğrusu Osmanlı'dan Paris'e gönderilen bir grup ressam var. Bu ressamlar orada bu tip akımlardan etkilenip sonra yurda geri dönüyorlar. Bu yurda da geri döndüklerinde Çağlı dönemi dedikleri bir dönem başlıyor. İbrahim Çağlı, Avni Lifiş, Nazmi Ziya Güranlar. E, bu dönemde çok fazla izlenimcilik akımına benzer resimler üretmişler. Hatta bu dönem İstanbul falan çok fazla resmi demişti. Bunlar geri döndükten sonra İstanbul'u çok fazla resmi diyorlar e peki şeyden e, impresyonizm e, besteciler kimler var? bu Bestecilerden Debussy var, Ravel var, çok, çok önemli bir resim. Otorino Respighi var, İtalyan bir destekçi. Ee, Finlandiyalı Jean Sibelius'un da bir takım empresyonist eserleri var.